Hoş geldin YouTube. <laughs> Gene muhteşem YouTube giriş denemeleri.
<chuckles>
Başlatıyorum bakalım. Hadi bu sefer yapacağız. Bu sefer yapıyoruz. Yapamadık. Yapam yapamayacağız. Kesinlikle yapamıyoruz. <laughs> Ha, et. Eti unu aynı yere atıp karıştıracağız.
He.
Ha. Un, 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 un. Un, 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 un.
<chuckles>
<laughs> Eyvah, unu yere attım.
Ah.
At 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 at, yerde kalsın, at. Bir şey olmaz herhalde. Kimse görmüyor, kimse görmüyor.
Bana. Aa, dur balık bende.
Bunu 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 bıraktım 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 bıraktım. Bu ne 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 bu ne? Ha.
Bu böyle mi? Bunu pişirmeyeceğiz mi?
Neyi?
Pişireceğiz.
Pişireceksin.
Bu ne? Al bunu.
Bu kesim kesim kesim. Attım. Ee, attım.
N- neyi attın?
He? Sen balık pişireceksin orada. Balık şeysi var.
Dur.
Balık yapman lazım. Balık, balık.
Dur kız dur.
<laughs>
Ay. Al bir de bunu. Tamam.
Heh. Ee, et, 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 et. Ulan! A, a, a. Hayır, hayır. Al bunu. Hı. Et, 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 et. Kes, kes, kes. Bunda ötüyor, bir şey ötüyor. Bir şey ötüyor. Yapamıyorum. Ha, bu yok. Ötü, ne ötüyor ya?
Onu al, alman lazım, onu alman lazım.
Aldım. Aldım, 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 aldım.
Bulaş- Bulaşıklar sende.
Ha?
Bulaşıklar sende.
Nasıl ya? Yok ki bulaşık.
Nereye yok? Tezgahın üstünde var.
Yok bir şey yok.
Bak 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 bak.
Hani? Ha!
<chuckles> Bak çok bulaşık burası.
Ay, ay, ay.
Burası hep bulaşık. Buralar hep bulaşık.
Aa!
Tabak lazım çabuk.
Bir şey oluyor, bir şey oluyor, bir şey oluyor, bir şey oluyor. Aa! Al. <laughs>
Tabak lazım.
Tabak, tabak. Bir şey ötüyor. Yap. Bulaşık yıka. Tabak, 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 tabak. Dur getiriyorum, getiriyorum, getiriyorum. Tükürmüş içine.
<chuckles>
Getiriyorum, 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 getiriyorum. Üst üste alamıyor muyum ya? Yok, alamıyorum. Tabak. Ee, o ne? Tabak. Ne? Neden tabak? Ne tabak? <laughs>
Bunlar şeyin, mikserin tabakları.
Mikser tabak.
Ne? Mikser tabak.
Aa! Ha, yoruldum. Yemin olsun yoruldum ya.
Tabak.
<laughs>
<chuckles>
Tabak. Dur. Tabak. Tabak, tabak, tabak. Aa, alama yani. Eyvah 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 eyvah. Üü. Tabak.
A, takıldım.
Eyvah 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 eyvah. Karıştırmam lazım. İyi bitiyor. Eyvah. Funda şundan al, şundan al. Hemen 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 yapıyorum. Hemen yapıyorum. Hemen yapıyorum. Hemen yapıyorum. Bir dur. Bir dur, bir dur, bir dur, bir dur, bir dur, bir dur. Eyvah on sekiz. on, ay eyvah on altı. on altı, on altı bir şey. on üç. Aa, ama al onu bak. Aa!
A!
Funda funda. Ee, balık.
A! <chuckles>
İki verdim.
<chuckles>
Bir şey diyeceğim. En azından iki verdi.
Heh.
Gidelim buradan. <laughs>
<chuckles>
Buradan gidelim. New Chef. Bu ne ya? Her yer kıl. Eurovision'u izlemedim ama şeyi gördüm, Azerbaycan'ınkini. Eurovision için gayet iyi şarkı ama keşke ablamız dans edebilseymiş. Onun dışında hiçbir problemi yok yani. Eurovision'a çok bile. Oy çok sıcak. Sushi.
O! Sashimi. <chuckles>
Ha. Left alt. For your chef the dash. Yani bu, bütün söylediğim bu mu?
Öğrendik. Öğrendik işte.
Peki. Lan! Aa! Dur dur tamam, abartmıyorum. Ee,
Ha.
pirinç. Aa. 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 Orada bıraktım.
Mi?
Ee, biz bir paylaşmamız lazım acilen. Funda bu ne?
Yok.
Ne var benim elimde?
Bilmiyorum. A, eee, şey yangın söndürme şeyi. A!
Ne oldu? <laughs> Ne oluyor şu an?
Bir şey olmuyor, dur.
Aa, et parçalama yerine koydum ben onu, değil mi? Ee, heh. Tamam tamam. <clears throat> Ulan! Oraya değil, oraya değil, oraya değil. Allah'ım yarabbim. Yani. Ulan! Hı.
<laughs>
<laughs> Ne? Et, et. Et var. Et keseceğiz.
Sen kes.
Kesiyorum, kesiyorum, kesiyorum. Bu olmayacak, olmayacak bu. Olmayacak bu. Bu olmayacak. Bunu beceremeyeceğiz biz. <laughs>
<chuckles>
Kes, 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 kes.
Iıı, orada kaldı, orada kaldı.
Çekil. Aa, e, et. Et, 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 et. Kestim, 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 kestim. Vallahi yoruldum ya. Terliyorum şu an. Allah Allah. Ü. Ne? Cucumber. Sıradan. Hmm. Yani pop şarkısından sıradanlık dışında bir şey beklememek lazım bence. Ama emin olamadım. Onu ben nasıl yaptım? <laughs>
<chuckles>
Ben bunu böyle bıraksam...
A, a!
Aa, vallahi gidiyor. Neyse koyayım bari. Ya al şunu be.
Biz gene iş bölümü iyi yapamadık.
Aa, aa, aa. Yapamadık. Asla yapamadık bu arada yani. Öyle bir şey yok.
E evet.
Böyle iş bölümü falan neymiş öyle o. Japon işi onlar.
Hı.
Heh.
Ben niye yıkamıyorum?
Alamıyorum ya attığım yerden. Ya köşeye elim ulaşmıyor. Allah'ım yarabbim. Aa. Ama atma artık böyle şeyleri bir yerlere. Lütfen rica ediyorum ya. Ne olmuş? Ha, yok olmayacak bu. Aa.
Eyvah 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 eyvah.
Evet, bizim iş bölümü kesinlikle yapmamız lazım.
<clears throat> Tamam, o zaman karar veriyoruz. Kim neye bakıyor? Bak. Kesme biçmeye full bakabilirim ben.
Tamam.
Kesme biçme dışında bir şey daha versek ikisini birlikte yapabilir miyim diye düşünüyorum şu an. Hala düşünüyorum.
Kesmeyi biçmeyi şey yap, tamam mı?
Ee, kesme biçme, pilavı götürüp pişirmeye koyma.
Bir de işte Bak, bir de şey
Bunu yapabilirim mesela.
Yok, şeyleri ayarla.
Ne?
Bu yosunlar var ya, yosunları. Yosunları da koy tabağa.
Tamam.
Ben pilavı şey yaparım, bulaşığı yıkarım, bir de servisi hazırlarım.
Tamam.
Yani servisi götürürüm. Ama benim <unintelligible> değiştirmek lazım.
Tamam. Ee, bir tane bundan. Allah Allah. Bir tane bundan. Bir tane. Ya şu, ay ne kadar salak bir şey bu ya. Ulan. Yosun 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 yosun. Ö. Ya hayır ya. Yosun. Yosun yosun. Yosun. E, e. E. Geç.
<chuckles>
E, bu ne? Pirinç. Tamam. Bundan al. Kes. Pıt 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 pıt. Bu geç. Geç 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 bunu geç. Balık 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 balık. Kes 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 kestim. Kes ama al onu olsun. Iıı, kafama geldi.
<chuckles>
Ya bırak şunu bırak. Hmm. Bunu çekil. Aa. Bir şey ötüyor. Ha. Kestim kestim kestim. Ama atma artık şunu.
Ay, yanacak, yanacak, yanacak.
Tut tut tut. Ee. Ya bu deş olayına ben alışamam ki ama. Gitti gitti gitti. Hazır. Aldım. Ha.
Tabakları bak buraya koyuyorum. Daha kolay olur diye. Şeyin bantların sonunda ya.
<clears throat> Anladım. Ay boğazıma bir şey oldu. Aa, o kafa.
<chuckles>
Hı.
<laughs>
Hı. Bırak beni.
Kes kes kes. Havaya vuruyorum havaya. Ay. Kafamdan ses geliyor.
<chuckles> <unintelligible>
Her seferinde pırt diye ses geliyor yani. What? Bunu niye aldım ya? Dur kesmedim. Aa hayır ya. Teşekkür ederim oraya gitmediğin için. Nasıl yapıyorum bilmiyorum. Her seferinde şunu ayarlıyorum ama yani. Veriyorsun, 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 ver. Adam gidiyor, adam gidiyor, adam gidiyor. Yetiştir, yetiştir. Lan. Aa, gidecek o, gidecek. Gitti. Vallahi gitmedi. Tuttum adamı, tuttum adamı, tuttum adamı, dedim ki nereye gidiyorsun?
<chuckles>
Ben o kadar uğraştım bunun için. Bir şey yanıyor, bir şey yanıyor. Ne oluyor? Bir şey yanıyor.
Süre bitiyor.
Bak küfür edeceğim artık. Ben nasıl beceriyorum bu atmayı? Az kaldı yani.
C T R L'ye bir basılı tut. Bir yöne bakarken.
Bilmiyorum şu an.
Az bir şey basılı tut, sonra bırak, atıyor.
Bunda pirinç var mı?
Piş Pişmiyor. <chuckles>
İki mi olduk? Üç olduk.
<unintelligible> İyi, iyi, oh. <chuckles>
Ama tamam olmuş. Yine mi mi? Ne oldu ki? Ne yaptı Funda ki? Ne oldu? Yandı diye mi? Yandık. Gene yandık evet.
Yandık. İşte bu yüzden Ali Mert yemekleri yapacak evde.
E ben buraya nasıl çık? Ha. Tabii. Doğru. Yemeği çöpe mi attım? Görmedim.
E, yanmış yemeği çöpe attım. Nereye atacağım? Yemek yanmış, yanmış.
Oo. Bunda havadayız he.
Uçuyoruz ne güzel, kamikaze.
Diyoruz vallahi güzel. Güzel.
Bu neymiş?
Dur geçmiyorum. Geçmiyorum bir saniye. Makarna.
Makarnayı pişireceğiz.
Soslu makarna.
Domatesi doğrayıp pişireceğiz, sonra karıştıracağız. Mükemmel.
Hadi bakalım. Ay pişirme işi bende.
Hadi bak.
Soslar bende. Soslar bende. Soslar bende. Sos. Ha ben buradan geçebiliyorum.
A!
Oo, ay.
<chuckles> Bir dakika.
<laughs> Ama ben kesebiliyor muyum? Kesebiliyorum. Martı bana bak. Buradan bir şey çalarsan Funda attım ben onu gene. <laughs> Aa!
<chuckles> Ya! Bu ne?
<coughs> Ay.
<chuckles>
Piş piş. Piş piş. Piş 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 piş.
Bunlar ka piş bak bunlar kaynadı.
Tamam. Ha, bunlar pişti.
Hı hı.
Tutamıyorum. Bu da pişti. Ay! Oy.
Biz yukarıda kime servis yapıyoruz acaba?
Bilmiyorum ki, anlamadım ki.
Tava
Gidiyorum, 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 gidiyorum. Domates. Domates koy. Domates kes. Domates. Kes domates. Domates kesildi. Domates yerde.
<giggles>
Kes kes kes. Ay! Iıı!
<chuckles>
Lan sıkışacağım. Ee, sos hazır.
Ki kirli kirli kirliler.
Kirli? Kim kirletti?
Bulaşık.
Nereye kirletti? Ay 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 ay.
Lan yanıyor, yanıyor, yanıyor.
Aldım.
<chuckles>
Bırakamıyorum. Hıh!
Bunlar niye burada? <chuckles>
Her şey her yerde şu an. Yandık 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 yandık, yemin ediyorum yandık. Nasıl nasıl söndüreceğiz? Ha, burada burada. Burada burada. Hü, nasıl sıkıyorum ben bunu? Ha.
C T R L.
Ulan!
<laughs>
Aa! Bunu yıkacağız. Yıkacağız bunu. Yıkamayacağız mı?
At at onu çöpe at. Çöpe boşalt.
Nereye atacağım çöpü? Çöp nerede? Ha, çöp kayıyor. E, ha.
Domates pişir. <chuckles>
Pişiriyorum. Hemen pişiriyorum.
Tencerem nerede? <chuckles>
Ulan!
<chuckles>
Ulan! Kes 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 kes.
Gerçekten tam bir kaos ya.
Ay! Aa!
Hayır.
Iıı! Funda yukarısı yanıyor gene Funda. Funda bir tane tut Funda. Aa, tutamadım. Tuttum. Oy çok zor her şey. Ve makarna.
Tabak.
Makarna. Tabak mı? Tabak. Ne, ben niye tavayı elimde taşıyorum ya acaba?
Ta tabak.
Çok merak ettim şu an. Tabak tabak. Ee, oldu bu. Bunu götüreyim. Oldu bu.
Eyvah, eyvah, eyvah.
<chuckles>
Allah. Resmen çelme taktın ya.
<chuckles> Yok canım, ne çelmesi.
Ee, gidemiyorum oraya. Hiçbir yere gidemiyorum şu an. Sıkıştırdı beni.
Bence yeter ya.
Ha? Eyvah.
Kalanlar da düşmesin. Yetişmez. Yaptık yaptık biz yaptık yaptık.
Bravo. Yanlışlıkla atma tuşuna basılı tuttu. Hazır sushi çöpe mi attı?
<laughs> Hayır.
Görmedim, yapmıştır.
<chuckles> O hazır suşi değildi ya.
Ya da
Ama doğranmış bir şeydi, onu hatırlıyorum.
kedi açıldı.
<chuckles> Come on. Kavga istiyoruz.
Allah Allah. Kapadokya mı burası ya?
Bak bunda bak bunun dizilişi çok basit duruyor.
Ee, heh.
Bunda kesin bir hinlik var.
Değil mi? Hadi bakalım. Evet Funda Hanım, bu zamana kadar yaptığınız yemekler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet. Valla, eee, yiyenler için şimdiden geçmiş olsun diliyorum.
Biz hepsini yere attık.
Biz hastane masraflarını karşılamıyoruz. <chuckles>
Hepsini yere attık ya. Ee, okey. Kes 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 kes. Aa, kesmelik yer az.
Y- yanıyor. Yanı yanıyor.
Ne yanıyor?
Yanıyor.
Ne yanıyor?
Yanıyor!
Niye yanıyor?
<chuckles>
Ne yanıyor ya?
Söndürücü nerede?
Allah kahretmeye. Ne oluyor şu an? Niye yanıyoruz? Anlamadım ki.
Bilmiyorum. Ben de anlamadım.
Ben niye burayı kesemiyorum? Burada bir şey var gözüküyor. Kesemiyorum ben şu an. Ha yo, bir dakika. Ha, kafam karıştı lan. Ay. Ay atma şunu artık yere ya. Ay gö- götüm yandı. Geçemiyorum hiçbir yerden. Arkaya attım çünkü. Yine yaptım bunu. Oy.
Fırt fırtınada da servis yaptırmazsın yani.
Ulan ne oluyor ya? <clears throat> Dur ona bunu koyalım. Hemen yanında kes onu koy. Buradan lahana alacağız. Dur. Dur. Kes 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 kes.
Lahana lazım. Bir tane kesilmiş.
Kestik. Lahana. Koy. Al.
Hepsinde lahana var.
Evet. Ee, üstümüze bir şey atılıyor şu an.
Tabak yok.
Ya neden? Aa dur. Domates domates. Domates yerden aldım valla.
<chuckles> Tabak. Dur tabak.
Tabak koy.
Heh.
Heh.
<laughs>
Ne oldu?
Geçemedim.
Ay hayır ya. <laughs> Yapabildiğimiz şeyleri yapmaya devam. Yapamıyoruz. Neden? Yapamadım, anlamadım. Bilmiyorum. Bak şimdi ya. Bunu da dur birleştirelim. Allah!
Ne oluyor lan? Eyvah.
What? Aa götüm ha. Yani biz her şeye hiçbir şey olmamış gibi devam mı edeceğiz peki bu şekilde yani anlamadım ben. Allah Allah. Peki. Ee, ha onu al buna koy. Koy koy koy. Vıy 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 vıy. Dur ben şey yapacağım onu. Çekil. Ya sushi'ye nasıl denk geldik şimdi?
Bilmiyorum. Ay sushi yaptırıyor bir de.
Ya ne güzel salata yapıyorduk ya biz. Bu okey bu. Götürüyorum bunu.
Götür.
Götürdüm. Koy onu, koy onu, koy onu.
Dur.
Ay ben niye bekliyorum bilmiyorum. Bilmiyorum şu an. Çok kafam karışık.
Ben bulaşık yıkıyorum. Marul doğra. İki tane.
Marul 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 bir.
<chuckles>
Marul bir. Değil bu değil bu değil. Bunu bırak. Bu değil. Onu bırakma. <laughs>
<laughs>
Hayır.
Filiz. Sushi yap Filiz.
Gidiyor. Dur dur. Ha. E, koyamıyorum.
<giggles>
Ha. Sushi mi yapayım? Balık nerede? Ha balık.
Bunu bir de haşlayacağız mı? As
Kes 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 kes. Sushi'nin şeysi burada.
Pi- pirinç pişiyor.
Pirinç. Ha pirinç. Oo. Çok zor her şey. Oh! Canım acıdı.
<giggles> Verdim, vallahi verdim bak.
Kitchen Porter diye bir şey açıldı.
<chuckles>
üç level.
<chuckles>
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben nasıl attığımı bilmiyorum ama çok eğleniyorum bir yandan da. Yani hiç umurumda değil nasıl attım ya. Funda'yı kafasından vurdum az önce.
<laughs>
Boing diye ses geldi.
Ben sürekli sana çelme takıyorum.
<laughs> Castle'a doğru gidiyoruz he.
Aha.
Geri dönüyoruz.
Castle'a döneceğiz mi? Gel dedi.
Uuu. O zaman şöyle yapalım. Ben bu bölümü burada bitireyim.
<chuckles>
Bak zombiler burada. Aa!
<chuckles>
<laughs> Çok iyi. Boink boink. Boink boink. Boink boink boink. Görüşürüz YouTube. Bir daha başlatacağım zaten. Görüşeceğiz yani. Hadi hadi. Hadi hadi. <laughs>
<laughs>
YouTube'a hiçbir şey çekmediğim o kadar belli ki. Böyle hadi hadi hadi. Hadi. Bitti bitti. <laughs> Neyse görüşürüz YouTube. Şakaydı, üstüne alınma.
<chuckles>